Aynen gittim.
Hello YouTube. Tecavüzün ikinci partına hoş geldiniz. Bir tık geç kaldım açmaya. Adamdaki sikine bak la Kadir.
Hı?
Tamirdeyim ben.
Arkamıza bak.
Batıyoruz, tamire gelin.
Daha canlanmadık oğlum.
Emirhan da olsun. Aa, hepsi skin güzelmiş ha.
O ad-
Emirhan koş tamire.
Yani öyle bir vurdunuz ki gerçekten.
Ha, vurduk yani. <chuckles>
Oğlum ne oluyor lan?
Su atın.
Emirhan hemen, hemen suyu boşalt. Battık mı?
Batmadık.
Yok, batmadık.
Ha, suyu boşaltın hemen hızlıca. Hadi. Hı. Su var mı aşağıda?
Yok.
Güzel. Dümende kimse yok mu? Ha, top.
Biri dümene geçsin.
Geçtim geçtim geçtim.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Aa. Nerede lan?
Binemedi, binemedi, binemedi. Sakin. Top atıyor.
Biri dümene geçsin, biri dümene.
Geçtim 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 geçtim. Ançor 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 ançor.
Ançor şu anda zor kanka.
Ançor atmayın. Adam nerede? Gemilerine dalacağım adam.
Adam çıkamadı, çıkamadı adam.
Ben daldım suya.
Emirhan aşağı tamir.
Ya sen rahat ol. O iş bende de.
Tamirlik yeri var mı? Tamirlik. Şu an su alıyoruz.
Tamam, sıkıntı yok. Fullledik.
Nerede adamlar?
Tam sağımızda. Etrafımıza dönüyor onlar da.
Bir yerden atmosfer silah al- yiyorum. Öleceğim. Meyveleri yiyeyim de.
Tamir ettiniz mi tamir?
Evet evet ettik ettik ettik.
Ettik.
Adam görüyor musunuz şu an adamı?
Aynen.
Hı hı.
Beni to adamların şeyini atsanız da gemisine.
Sol toplarda hala özel toplarımız var.
Beni adamların gemisinin önüne atın.
Gel. Kadir!
Gemi dönmüyor. <chuckles>
Yaprağım onu önceden yapacaksın.
Bindim. Gemiye at beni.
Dur oğlum dur. Tamir lazım.
Tamir mi lazım?
Hallettim ya. Gel.
Bekle. Önüne doğru at ama.
Kadir sol, Kadir sol.
Seni bekliyorum.
Ya ne koyayım. Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Sikerler, vur adamı vur. Nerede? Önümüze geliyor. Önümüze geliyor.
Oo, feci yapar.
Güzel piç oldular. Piç oldular. Çok iyi.
Şu an full lan sol kırıyorum da. Kırmıyor. Çok çok hızlı gidiyorum.
Oğlum bu şey ne kadar berbatmış lan. Aksesuar var ya, konfeti gibi bir şey atıyor.
Komple ifşa atıyor.
Beni atsana gemilerine. Çabuk gemilerine at beni.
Oğlum bizim gemi batıyor.
Tamir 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 tamir.
Ay sikeceğim ya.
Hızlı.
Kendini fırlat.
Kendini <laughs>
Beni gemilerine atarsanız onları engellerim. Bak şu an açı var. Biri beni atsın hemen. Açı varsa at. Açı yoksa atma.
Açı yok sağdan.
Önlerine at.
Sağdan olacak. A- açı sağdan olacak.
Gel Eren.
Kız sen nerelisin?
Aleykümselam.
Geliyor bomba.
Bağcıların kızları taş, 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 taş,
Dur şimdi değil, önlerine at. Önlerine.
Ay ananı sik.
Nasıl?
Ay ananı sikeyim. Orospunun çocuğu.
Wow wow wow.
Ançor, ançor düştü. Ançor düştü.
At beni hemen. Bindim, fırla.
Ançor düştü, ançor.
Batıyoruz oğlum. Ançorunu sikeyim.
Biriniz tamire gitsin.
Ananı sikeyim orospunun evladı. Lan yeter.
Size de müzik başladı mı?
Aynen.
Evet. Oh. Ne vuruyor be?
Yarrağı yediniz müziği zaten o.
Tamirdeyim.
Toplayayım. Aa, oyun kastı.
Bir yandan soruyorum, bir yandan tamir.
Aa şey var. Dümende kimse yok mu? Tamam.
Bende kimse yok.
Aa, tahta lazım. Dümeni kırmışlar.
Çık yukarı. Çık yukarı.
Tahtamız da bitiyor. Ne oluyor lan?
Kullan dümeni.
Resmen her şey
Neredeler? Neredeler?
gözükmüyorlar.
Arkamızdalar.
Hemen arkamızdalar aynen.
Yo.
Ö- Öyle gözüküyor işte.
Oğlum orada işte, görmüyor musun?
O hayalet gemi ya o.
Aynen, ta- tam olarak arkamızdalar.
Ha şu yanda.
Değil la onlar.
Şuradalar.
Adanın yanında hemen.
Aha.
Oy sol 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 sol.
Ne var solda?
Adamlar solumuzda oğlum.
Aha. Şu geminin ışığını kapatsanıza.
Oğlum geminin ışığını kim açıyor zaten ya?
Atış oradan değil, atış sağdan. At- adam atladı. Çıkamaz ama büyük ihtimal. Benim oyun kasmaya başladı. Atış.
Çok hızlılar ya.
Niye, niye bu kadar hızlı şey yaptılar?
Atış sağdan dedim de niye solda bekliyorum? Hadi lan bunları batırmadan çıkmak yok. <laughs>
<laughs> Yiyecek lazım.
Oğlum bu adamlar kaç kişi amına koyayım ya?
Bir su alıyormuşuz.
Bizim geminin büyüğü mü onlarınki?
Değil, aynısı.
Aynısı mı?
Gemi tamir ediyorum.
Güzel.
Ben şunu biraz yiyecek.
<sighs> Batırız batırız da.
Birimizin bu gemiye dalması lazım ya. İçine girmesi lazım. Adamı engellememiz için.
Koordine olamıyoruz.
Neredeler?
Sol. Şu an önümüze alıyoruz onları.
Kafadan dalayım adamlara.
Dal lan.
Biriniz kafadan dalsın, ben şeyi atlayayım. Gelin.
Ben atlayacağım içeri.
Çabuk. Dümen, dümenle dalın.
İçeri, içeri atlayacağım ben. İçeri atlayacağım ben.
Tamam. Dümen sende mi Emirhan?
Oğlum. Tamam dal.
Emir bodozlama dal.
Dal.
Bodozlama dalın. Bodozlama dalın. Sağ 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 sağ. Ah!
Oha.
Girdik.
Tam vurdu. Beni kaldırabiliyor mu?
Oğlum.
Abi adam uçarak vurdu beni. Öldüm ben.
Bana top attılar ya. Böyle şanslı ben.
Öldünüz mü amına koyayım?
Evet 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 öldük.
Ben öldüm.
Emirhan koru. Adam X'e gü- abi, adam nasıl vurdu biliyor musun? Adam zıplayarak vurdu beni resmen ya.
Beyler. Belanızı sikeyim.
Emirhan batırır mı gemiyi? <laughs>
Battı mı gemi? Gemide zaten bir şey yok ki.
Yo. Batmadık da. Yaşıyoruz da sayılmaz amına koyayım.
Geliyoruz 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 az kaldı.
Gelen dümene çıksın.
Adamlar nerede?
Sağımızda, sağımızda, sağ arkamız, sağ arkamız.
Adanın diğer tarafından geliyor.
Göremiyorum.
Adanın diğer tarafından geliyor.
Ha, tamam. Gördüm.
Gördüm.
Bak bize atış yapıyorlar. Adam adam gelir içeri. Beni topla atabiliyorsanız atın. Direkt atın dur. At o topu.
Oğlum seni oraya yetiştiremeyiz. Adamlar önümüze geçti bak yine. Gözünüzü seveyim bak, bir dümen bir top yapıyorsunuz, karışıyor ortalık.
Bir.
Tamam. Adamlar kaçıyor şu an.
Kaçıyor mu, pozisyon mu alıyor? Karar ver.
Bence onlar bizden sıkıldı. O yüzden <laughs>
Ay anasını.
Bir sail kontrol.
Dümdüz git, sağdan şey çıkacak. Lan bende top yok mu?
Oğlum. Ançor çek, çek ançoru.
çektim.
Çekme ançor vançor.
Adam geldi.
Abi tek attı bana ya. İnanılmaz bir şey.
Oha. Adam nerede?
Kaldırabiliyor musun sen?
Beyler.
Beni kaldırabiliyor musunuz? Öldünüz mü?
Adam geldi. Adam geldi.
Şu an ölü müsünüz?
Hayır.
Beni kaldırabilecek biri var mı?
Gemide adam var amına koyayım.
Aa, aa, aynen.
Tamam.
Evet bence battık. Aşağıda delik var. Emirhan aşağıda delik var.
Deliğini sik.
Bunlar gemiden şeye çık... Ha, ölmüş herhalde.
Kadir su çek. Kadir su çek.
Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum.
Oğlum bunlar kaç seviye lan?
Ya yeter, vurma amına kodumun çocuğu.
Aa, yine düştüm.
Korsan efsanesi yazıyor adamda. Bunlar bayağı oynuyor.
Bunlar O P söyleyeyim.
Öldün mü?
Öldüm öldüm.
Amına koyayım, daha şimdi kaldırdım ya.
Kanka adamlar sürekli atıyor. Ama bizim de chill chill şey oynayacaktık. Görev yapacaktık. <laughs> Ne gerek vardı bunda? Bence battık.
Yaşıyoruz.
Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Nasıl nasıl olur? Kapı açılacak mısın? Teşekkür ederim.
Onların teknesi de batıyor. Vur vur vur.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Yiyoruz. O oluyor. A
Ekran yüklenmesini bekliyorum hala.
Hep delik gemi.
Çek çek suyu çek suyu çek.
Odunumuz yok.
Aha.
Oha.
Adam gelmiş. Düştü.
Atladı mı?
Pompalı ya. Arkanda vuracak seni hemen.
Hmm, tam da kaldırıyordum.
Yarrağı yedi.
Adamda iskelet kostümü var ya.
Lan! Aaaa!
Bu adam oyuncu abi tamam. Kim bilir kaç yıldır oynuyordur bu oyunu.
O de.
Böyle bir şey varmış. Neymiş? Fate of the Monster.
Ya ben daha ne yapayım Ahmet? Gördün ama.
Kaç kişi izliyor yayını?
Ahmet izliyor. Ama gördüm bak, ben daha ne yapayım? Götüm terledi amına koyayım ya. Oradan oraya oradan oraya koşmaktan.
<laughs>
Bir dümene koşuyorum, bir aşağıyı tamir ediyorum, bir adama vuruyorum amına koyayım.
Bak, gemi yanıyor.
Gemi yanıyor mu? Allah Allah. Batma, batma.
Oğlum hala batırmamışlar lan gemiyi. Bunlar bizde eğleniyor mu lan?
Bence eğleniyor söyleyeyim. <laughs>
Bak burada.
Arada, ge- arada gelip şey tamir ediyor falan. Tamam.
Ne oluyor amına koyayım? Yine nereye geldik ya? Ananı sikeyim.
Hop. Beni beni kaldırsın.
Bence direkt öl.
Abi sikeceğim ama bunu ne?
Battık.
Biz bitti demeden bitmez.
Geçmiş olsun.
Türküz biz.
Olsun hadi.
Su çek. <laughs>
Çekiyor çekiyor çekiyor.
Biz bitti demeden bitmez.
Rapper de shit diyor adam. Adam bak <laughs> kral ya sağ ol.
Aa Kadir.
Aha. Vurma lan şerefsiz. Evet öldüm. Bu sefer battı kanka.
Eren de bu sefer. <laughs> Mesaili çalışır
Aa, adam nerede?
Adam içeride.
gibiyiz amına koyayım.
Adam doğuruyor beni.
Adam doğruyor beni.
Ama biz, biz adam bu kadar vurunca adamlar hiç yiyemiyor. Biz, adamlar bize vurunca biz ölüyoruz amına koyayım, ne alaka?
Adamlar nedense hiç ıskalamıyor ha. Ulan burada da mı hile var lan?
Adamlar Pirate Legend.
Adamlar kaç yılın oyuncusu kanka.
Oğlum ama hiç mi topu ıskalamazsın ya?
Az önce biri ölmüştü, buradaydı.
Allah Allah, nasıl ölmüş ya ben?
İki kere de ben kestim onları. Ha, G G.
Gittim sıfır, tamam.
G G.
Ne oldu? Çok mu bekletiyor?
Aynen.
Aynen.
YouTube tecavüzün ikinci partı da burada bitmiş oldu. <laughs> Teşekkürler.
Şimdi chill chill oynayacak mıyız yoksa kapatalım mı? <chuckles>
<laughs>